Medyascope'u sence diğer bu sosyal medya platformlarındaki habercilikten ayıran şey ne sana göre?
Bazı özellikle spesifik isimlerden ayıran şeylerden bir tanesi eski nesilde yapılan gazeteciliğin aynı şekilde yapılmaya devam edilmesi. Yani bir olay olduğu zaman taraf olmadan olabildiğince objektif bir şekilde bunun sunulmaya devam edilmesi. Bence şu anda yeni nesilde çok az gördüğümüz bir şey. Ben kendimde de az gördüğüm bir şey. Çünkü benim kendi bireysel bir Twitter hesabım var mesela. Ben orada objektif yorumlar yaptığımı düşünmüyorum. Kişisel yorumlarımı son derece paylaşıyorum. Ama işin içine Medyascope girdiği zaman ben de sonuna kadar objektif olmam gerektiğinin farkındayım. Örnek vermek gerekirse sokak röportajları yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Ama diğer sokak röportajlarından ayıran ne oluyor bize? Bir ilçeye gittiğimizde vatandaşlarla konuştuktan sonra bir de o ilçenin farklı siyasi partilerinin ilçe başkanlarıyla röportaj yapar.
Hı.
İşi haber boyutuna nasıl çevirebiliriz? Bir yere gidiyorum, bir soru soruyorum ve hayatımda almayacağım cevapları duyuyorum. Niye cevap vermedim bu kişiye? Diyorum ki benim görevim o değil ki orada.
O değil.
Benim görevim karşımdakine bir soru soruyorum ve ben bu soruyu sorma sebebim karşımdakinin fikirlerini almak. Orada aslında gazetecilik yapmak. Oradaki haber benim karşımdaki insanı köşeye sıkıştırıp orada bir tartışma kazanmak değil. Benim oradaki amacım oradaki bilgiyi almak. Bence en temel farklarımızdan biri. Tabii bir sürü alanda çok farkımız var ama ben çıksam bir sokak röportajı yapsam ve biriyle işte sen A'yı savunuyorsun ben B'yi savunuyorum bak B haklı deyip orayı kesip versem sosyal medyaya, ciddi anlamda kurumuma zarar vermiş olurum.